Herkese selam, ben Rauf ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Doki Doki Edebiyat Kulübü'nde son kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar uzun zamandır da Doki Doki girmedim. Hep beraber tekrardan giriş yapalım arkadaşlar. Tam gaz devam edeceğiz. Ama ona geçmeden önce hala kanalıma abone değilsen kanalıma abone olmayı, like atmayı, hatta yorum atmayı ve fikrinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten fikirleriniz benim için gerçekten çok önemli. Çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. En son kaldığımız yerden devam. Ee, bir bakalım. Hangisindeydik biz ya? Evet evet bundaydık galiba. Evet. Şimdi şiirimi kime göstermeliyim? Yürü olsun. Hadi bakalım bugün bir değişiklik olsun. Bir dakika ya. Buralara gelmiş miydik? Bir dakika. Bir videoya bir bakayım. Ve evet. Biz buralara daha öncesinde gelmişiz. Şimdi videoya baktım arkadaşlar. Burayı bir hızlı geçmem lazım. Ee, metin hızı otomatik ilerlemeyi alayım bir. Dur. Şöyle yapayım. En son nerede kaldık biliyor musun? Hatırlamıyorum ki. Bir videoya <laughs> tekrar bakacağım. Tamam arkadaşlar ya. Şimdi aklıma geldi. Küçük not, videoya bakarak çözdüm olayı. Arkadaşlar biz şimdi Monika'nın festival fikrinden sonra Sayori ile beraber yürümeye başlıyoruz ya. Ondan sonrasını ben videoyu orada bitirmişim. Ondan sonra hikaye bitmiş. Tek sorun oyunu ben kaydetmeyi unutmuşum galiba. Her neyse o zaman hızlıca geçiyorum. Ee, bunu nasıl yapacağım? Tamam. Dur. İleri sar. Ha alıyorum şimdi. Bak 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 bak. Tamam, Sayori ile gösterelim. Tamam. Hızlı hızlı hızlı. Buralara o izledik zaten, yaptık. yirmi üç dakikalık video bir dakikaya sığmadı bu arada. Ne bak lan. Tamam tamam dur. Abi dur. Tamam buradaydık. <laughs> Arkadaşlar buradaydık. Tamam. Bunu e, biraz düşüreceğim galiba. Tamam. Şimdi Sayori'yi asla satmam ben arkadaşlar. O benim küçüklük dostum. E, çocukluk arkadaşım. Ondan dolayı yine de Sayori ile birlikte yürürdüm. Sayori, sen gerçekten nasıl kişinin satacağımı mı düşünüyorsun? Gerçekten de böyle düşünüyorum. Bu çok şirin ve eğlenceli bir insan. Of. Zaten Sayori bu kadar tatlı olma benim için ya. Onu zaten kulüpte her gün görüyorum. Ayrıca sen e, birlikte eve gitmeyi seviyor gibi görünüyorsun. Bunu mahvedecek değilim. Çok şapsa şap ne? Çok şapşalsın Rauf. Ba bazı beni fazla bazı ne? Tabii geç buraları geç. Natsuki isteseydi bunu hak ederdi ondan. Sayori, kararımı verdim bile. Bazen seni cidden <laughs> anlayamıyorum.
Özür dilerim. Hem asla gerçekleşmeyecek bir şeyi düşünmenin ne anlamı var ki? Hmm. Konuşmanın sona eriyor. Sayori'nin böyle bir şeyi bu kadar öne- fazla önemsemesi tuhaf. Ama ona saygı göstermeyi ve mutluluğunu bozmamayı da istiyorum. Yine de festivale hala birkaç gün var. O zamana kadar o, neler olacağını kim bilir. Şimdi arkadaşlar eee, şiir yazacağız. Zaten oyunun mantığının üstü bu buna kurulu zaten. Ancak şiir yazıp kızlardan birini etkileme peşindeyiz. Şimdi diyor ki biz her zamanki gibi Natsuki'yi tavlayacağız. Hayır, bizim çocukluk arkadaşımız, ona dokunmak yok. Yuri ile işimiz bile yok zaten. Şimdi parfe tamam. Ee, baba tamam mı? Çilek. Bak bunu unutmamışım. Natsuki her zaman bir numaram olacaksın kız. Kontrol edilemez mi? Hmm. Zıpır mı? Kurdele şey işte bu. Hmm, Sayori. Macera. Ne demek Sayori ya? Hayır, hayır. Oyun alanı, oyun alanı. Kawaii. Şirin. Çikolata. Doki Doki. Güneş. Bak. Ee, gecelik anime. Evet işte bu. Ee, tatlı, portre, tatlı. Hayır. Hayır. Sayori hayır. Sonsuz. Gülümsemek, havai fişek, yağmur damlası. Hayır. Hayır. Ee, tüy, öfke, ketum, manzara, süt, çocukluk mu? Ne olabilir ya? Diyorum da. Süt. Aa, aman. <laughs> Hiç beklemiyordum. Entelektüel, evlilik, dans, pozu, imrenmek, kabarcıklar tabii ki. Tamam. Ee, melankoli kesinlikle Yuri bu arada. Böyle çok emo takılıyor. Ee, entropi, canlı, gülme, kefaret ödemek. Vallahi bunu, şunu merak ettim ne çıkacak? Gerçekten mi? Mayo. Hayır ya. Of. Tabii ki yaz. İşte bu. İşte bu. Şimdi. Of ya. Yine en son gelen benim. Takma kafana. Ben de demin geldim zaten. Yine piyano mu çalışıyordun? Monika beni aşıyorsun kızım. Ben seninle yollarımı ayırmaya karar verdim. Daha sana bir umut falan beslemeyeceğim. Bu kadar güzel gülüyorsun ama bizim beraber olmamız imkansız.
<laughs> Çok azimli olmalısın. Ha, bu kulübü kurmak için kurmak şimdi ne? Dur bir dakika, Türkçe unuttum lan. Bu kulübü kurmak şimdi de piyanoya başlamak. Yürü, bence bu problem sende var, bende değil. Tam azim değil belki ama tutku sanırım. Unutma, siz olmasanız bu kulüpte olmazdı. Hepiniz festival hazırlıklarına yardım etmek istediğiniz için çok mutluyum. Aa, festival için sabırsızlanıyorum. Evet Natsuki, ben de seni sabırsızlanıyorum. İnanılmaz olacak. Ne? Dün ondan şikayet etmiyor muydun Natsuki? Doğrusu evet. Bizim festivaldeki yerimizden bahsetmiyorum. Ama bütün bir okul günü boyunca oyun oynayıp bir sürü yemek yiyeceğiz. Sayori gibi konuşmaya <laughs> başladım birden. Bence bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Natsuki ikna etmiş Sayori. Ama niçin? Monika kızarmış mürekkep balığı var mıdır sence? Mürekkep balığı mı? Ne? Mürekkep balığı nereden çıktı ya? Aa hadi ama. Mürekkep balığı sevmiyor muydun yoksa? Hem de sen... Ya ha, sevmiyorum demedim. Ayrıca sen hem de sen derken ne demek istiyorsun? Bir dakika arkadaşlar. Ee, şişemdeki son kalan suyu içeceğim. Şimdi kızlar aralarında dedikodu yapıyor. Direkt ismimin içinde. On. Ne? Bir şey diyeceğim ya. Bak, önceki bölümlerde tamam mı? Monika'nın dördüncü duvarı yıktığını fark ettim ben. Yani herkes bu dünyanın içerisinde hiçbir şeyde haberi yokken bu benim dördüncü duvarı yıkarak konuşmaya başlıyordu. Hatta bir an duraksamışım o kısımda. Ve ayrıyeten şu an bile dördüncü duvarı yıktığını düşünüyorum. O espri çevirdi hiç mantıklı olmuyor. Bak. Sayori demişken o nereye gitti? Aa işte buradasın. Boş boş yere. Kuzum sana ne oldu? Hep mutluydun sen. Ne canın sıkkın böyle Sayori kızım. Düşüncelere daldın yine. Ha. <laughs> Pardon, kusura bakma. Git diyelim. Abi sen kıskanıyor musun? Lan sen bana trip mi atıyorsun? Sen bana trip mi atıyorsun kız? Ha? Her şey yolunda mı? E- elbette. Neden olmasın ki? Sen de değilsin gibi geldi de. Mutlu yaptığım için üzgünüm. Ama benim için fazla endişeleniyorsun. Lan sus! Sen bana trip atıyorsun değil mi kız? Yok. Oldu mu? Annem duymaz. İyiyim ben, gördün mü? Sayori bana büyük bir gülümsemeyle bakıyor. Ben seni herkese eğlenmekten alıkoymayayım. Abi sen niye benim sevgilim gibi konuşuyorsun? Oo!
Tamam. Eğer öyle diyorsan. Sayori'ye kaygılı bir bakış attıktan sonra diğerlerinin yanına dönüyorum. Nasıl sohbet çoktan durmuş. Herkes normalde yaptığı şeye devam ediyor. Belki de Monika'ya Sayori'de bu aralar bir şeyler fark edip etmediğini sormalı. Festival hazırlıkları sırasında beraber çok vakit geçiriyor olmalılar. Utangaç bir şekilde sırasında bazı kağıtları karıştıran Monika'ya yaklaşıyorum. Rauf nasılsın? Abi bu soruyu en az ben bir aydır almadım. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ee, Türkçedeki bazı replikler karıştı şu an. Bu kulağa biraz tuhaf gelebilir ama Sayori'de bir gariplik sezdi mi bu aralar? Ha, bu arada arkadaşlar aklıma gelmişken bir arkadaşımız yorumda yazmış ki ee, oyunu kaydet kaydetmeyi unutma. Ayrıyeten bazen oyun dosyalarında bir değişiklik olduğundan bahsetti. Şimdi bunun ilerisinde bir tuhaflık olduğundan falan bahsetmişti bana. Hiçbir şekilde bakmadım yani spoiler olmasın amacıyla. Bakacağız. Eğer tuhaf bir şey olursa, yanlış bir şey olursa hemen yerel dosyalara göz atacağım. Nasıl yani? Belki de fazla, kafaya fazla takıyorum bunu. Ama bugün biraz sıkkın sanki. Ya öyle mi dersin? Bir şey fark etmedim açıkçası. Monika odanın karşısında bir silgi sırasında dalgın dalgın sürten Sayori'ye bakıyor. Buna bir şeye takılmıştır belki. Ama bunu bana sormana şaşırdım Rauf. Onu kesinlikle benden çok daha iyi tanıyorsun ne de olsa. Evet. Ama asla böyle davranmaz ki o. Bir derdi olduğunda hep benimle konuşur. Ama bu sefer ne olduğunu sorduğumda beni başından savdı. Evet bana çünkü trip atıyor. Üzgünüm. Ee, senin sorun olmadığını biliyorum. Hayır, bir şey biliyor musun? Merak etmiştim. Konuyu kapatalım açıkçası. Hayır hayır. Bu benim için de önemli. Çok önemli. Ben de onun arkadaşım sonuçta. Ayrıca kulüp üyelerimin halinden haberdar ol. Arkadaşlar bir su alıp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Ee, sanırım şu an tuşları karıştırmış olmalıyım. Gittim bir, ta- bir bardak su içtim. Allah belamı versin, sabun tadı geliyor. <coughs> Zehirleneceğim galiba. Ayrıca kulüp üyelerimin halinden haberdar olmam gerek değil mi? Belki de ben onunla bizzat konuşsam daha iyi olur. Ha, bundan emin misin? Kız kalmak istiyordu sanki. Emin misin? Belki de sadece söz konusu kişiyle konuyu açmakta zorlanıyor. Söz konusu kişi? Ne demek istedim? Demek istediğim onun aklına takılan şey belki de sensin Rauf. Ben mi? Öyle nasıl oldu? Yani aşırı bir şey söylemek istemem ancak böyle her şeyden çok senden bahsediyor, farkında mısın?
Düşünelim. Düşünüyorum. Bir filozof gibi düşünüyorum. Bir Schopenhauer gibi, bir Nietzsche gibi, bir Albert Camus gibi düşünmeye başlıyorum. Evet, evet benden bahsediyor. Ne? Sayori sen kulübe katıldığından beri çok daha mutlu. Dünyasına yeni bir güneş açtı sanki. Ha? Nasıl yani? Sayori her zaman öyle. O hep çok neşeli. Şu anda eskisinden hiç farklı değil ki. <laughs> Çok komiksin ha. Düşündün mü? Belki de onu hep bu kadar neşeli görüyorsun. Çünkü senin etrafında hep böyle davranıyor. Aa fazla konuştum. Üzgünüm, ben ne bilirim ki zaten. Sen her boku biliyorsun ha, dur bekle bak. Bilmeden konuşmamalıydım. Sen her şeyi biliyorsun. Bana yalan söyleme, gözlerime bak bu kez. Onunla konuşmaya çalışacağım. O yüzden şimdilik endişelenme. Tamam canım. Endişelenmeyeceğim. Aa, pekala. Monika manidar bir şekilde kafaya takmamamı söyledi söylemesine ama ben her zamanki gibi kafaya takacağım. Kafamdan aklımdan çıkarmayacağım. Monika kalkıyor ve Sayori'nin oturduğu yere doğru yürüyor. Sayori'nin yanına çömelip onunla nazikçe konuşmasını izliyorum. Ancak fısıldaşıyorlar o. Böyle bir şeye kafaya gerçek bu kadar takıyorsam Sayori'yi ne kadar umursuyorum ki gerçekten. Bunda garip davranan benmişim gibi hissediyorum. Ancak Monika'yı beklemekten başka çarem yok. Hey sen. Sen kaldırdığında Natsuki'yi görüyorum. Haber? Burada oturup boşa bakmaya devam mı edeceksin? Pek zaman yok o yüzden. Aa üzgünüm. Ben endişelendirmek falan istemezdim. Endişeli falan da değilim zaten. Abi bak benimle lütfen düzgün konuş Natsuki. Ben sadece Natsuki başını eğiyor. Elinde bir manga sayısı var. Diyecek ki gel okuyalım mı canımın içi. Neyse abi. Bak bir şey oldu ama şimdi başlayabiliriz. Aslında onu biz söyledik. Seni daha fazla bekletmeyeceğim. Hop. Şimdi ben bir pislik gibi hissediyorum. Eğer seni rahatsız eden bir şeyler varsa sadece seni yalnız bırakmamı söyleyebilirsin ve bırak... Bir dakika ya. Sen şimdi bana niye öyle bir şey söyledin ki? Normalde sen bana çok kabasın. Absürt konuşuyorsun. Al- alacağım yumruklarımı, tamam mı? Ekrana böyle yumruk atacağım. O arzu, arzuluyorum gerçekten, onu arzuluyorum. Tamam mı? Gerçek hayatta olsak V S atardık birebir. Yani ringde falan. Olmazsa Khabib'i de çağırırdık. Conor'u da çağırırdık, tamam mı? Ee, Mike Tyson'ı da çağırdık. Ya ben ne anlatıyorum? Yani hakkında konuşmak istemiyorsan elbette son kısmı ağzına geveliyor tabii ki. Yok. Herhalde her şey gözümde bitiyorum ben ya. Sayori'yi düşünüyordum sadece. Sayori? Onun hakkında mı?
Evet, bugün çok mutlu sanki. Ama bunu bana göstermek istemedi. O yüzden endişelenmeden duramıyorum. Nasıl hiç çekiyor. Peki ilk olarak kullandığın kelimeler üzerinde üstünde çalışman lazım. O bir yana onun en iyi arkadaşısın değil mi? Evet sanırım. Evet bak bunu an anla anlar abi. Yani şimdi Natsuki seninle iletişime giriyor. Evet. O zaman bence ona biraz daha fazla güvenmelisin. Eğer yardıma ihtiyacı olsa ilk sana danışırdı değil mi? Aslında haklı sayılırsın. Demek istediğim bazı insanlar yaşar böyle günler. Her zaman kaçamazsın. Bence önemli bir şey olmadığı için endişelenmeni istemiyordur olsa. Evet, bana da aşağı yukarı bunu söyledi. Belki de onun isteklerine karşı gelmemeliyim. Aynen öyle. Akıllı kızsın ha Natsuki. Eğer onun için kaygılanmanı isteseydi bunu çok belli ederdi. Evet. Başından beri bu duruma böyle bakmalıydı. Natsuki elinde tuttuğu kitapla oynuyor. O, o senin için gerçekten çok... Sen beni kıskanıyorsun. Olurum bu şişe üzerine otururum ha. Sen beni kıskanıyorsun değil mi? Aa, sakın yanlış fikirlere kapılma. Sadece uzun süredir arkadaşız sadece. Sen de yavşak çıktın ulan. Sen de yavşak çıktın lan. Ne amcı bir karaktere sahibiz ya. Arkadaşların için kaygılanmak çok normaldir. Demek istediğim sen de benim için endişeliydin. O yüzden. Hayır değildim. Of ya, eğer iyiysen başlayalım artık o zaman. Tamam. Hadi. Kitap okuyacağız. Ne diyor? Pekala millet. Biraz vakit geçirdikten sonra herkesi yanına çağır. Hayır abi. <laughs> Okumak istemiyorum buraları. Siz okuyun arkadaşlar. Söz yani. Kör topal eşek olmadığına göre. Bir bakıyorum her şey çok normal oğlum. Herkes şiirini almaya gidiyor. Ben de onlara katılıyorum. Öyle bakışıyor. Bana gülüm. Bir şey söyleyeyim mi? Bak. Her şiir gösterimimde tamam mı? Her zaman Sayori'ye, pardon, Natsuki'ye gösterdim. Sayori'nin morali bozuk. Ben bir sohbet, bir muhabbet arayışına çıkmışım zaten Sayori'yle. Sayori diyeceğim ya. Bir bakalım ne yapıyor, nasıl. Sayori. Hmm, fena değil gibi. Hadi ama hoşuna gitmediğini anladım bile. Anlamış. Anlamış. Anlamış, anlamış. Ulan var ya nasıl ölse ilk sana bakacağım.
Top mu kovalıyoruz lan? Niye öyle bir şey söyledin şimdi? Diyor ki diğerleriyle oynayabilirsin şimdi. Ne oynuyoruz? Araba yarışçılığı mı ne? Bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Benim de böyle bir arkadaşım vardı Sayori diye. Sayori diye bir arkadaşım yok yani. Ona benzeyen bir arkadaşım var. Her zaman başkalarının iyiliğini düşünürdü. Kendisini her zaman es geçerdi. Çocuk olarak batardı. O asla dışarıya göstermezdi. Sonra bir baktık ki ölmüş. Ya şaka yaptım, ölmedi de. İletişimi kestik. Ve her zamanki gibi nasıl ki? Hadi bakalım bakalım. Bugün pek de heveslisin. Evet. Hmm. Bak buna ekran görüntüsü alırım kardeşim. Haberin olsun. Aldın mı? Evet işte bu. Sadece. Bugün çok tatlı olduğun için ekran görüntüsünü aldım. Bu arada arkadaşlar ilk <laughs> ekran görüntüm oldu. Steam'de alt sayfalara bakarken gördüm. F on iki ile alabiliyormuşuz. Yani tabii söyleyemezdim. Haddini bildirmem lazımdı biraz. Yani sanki ben hani çekimden, e, çekindiğimden falan söyleyemediğimden ne? Söylemediğimden değil ya. Oo, gerçekten kıskanmadım. Çok iyi, iyi bir yazar oluverdiğinden mi kıskan? Hı? Ne kadar da aptal bir şey. Hiç kıskanılır mı ya? <laughs> Peki. Bir dakika. Arkadaşlar ben geri döndüm. Şimdi devam ediyoruz. Tam gaz devam. Neden nasıl? Elbette yazılanlar arasındaki en iyisi de benimkiler. Vay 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 vay. Egoya bak be. Egoya bak be. Değil mi? Anlamam epey zaman aldı ama sonunda anladım. Natsuki'nin bu kadar kibirli davranmasının sebebi güven eksikliğini kap. Eğer kendisini bir numaraymış gibi davranırsa başkaları da onu o şekilde görebilir. Evet doğru bu arada. Yaşandı, yaşatılacak. Değil mi? Ya lütfen şiirlerimi beğendiğini söyle. Ama nefret etsem umurumda değil. Belki en iyinin ben olduğumu söyle. Sadece, sadece bunu duymam gerektirler. Yani benden duyması gerekiyor. Başkasından duysa bu kadar siklemeyecek yani. Saçma sapan konuştuğumun farkındayım. Ama daha önce şiirlerimi hiç paylaşmamamın bir sebebi var. Nasıl ki? Çünkü kimse beni hiçbir zaman...
Millet sadece gülüp ay çok şirin olmuş Natsuki, tıpkı senin gibi diyecekse şiirlerini paylaşmanın ne anlamı var ki? Ulan sen üzüldüm lan. Bazen şirin olmak istemiyorum ama kimse bunu anlamıyor. Bir şey yazdığımda elimden geleni ardıma koymuyorum. Tarz önemli değil. İçinde duygu var. Niye kimse göremiyor? İstediğim şey. Öyle dudağı titremeye başladığından öyle oldu. <clears throat> Hey, Natsuki? Eğer dikkat etmezsen kendi şiirini yırtacaksın. Yumruğu gevşeyene kadar şiiri kendi elimde hafifçe tutup bırakmıyorum. Sıranın üstüne koyup Natsuki'nin şiirde oluşturduğu kırışıklıkları düzeltiyorum. Ne oluyor? Bir dakika, ne şiir var? Onun içine, onun içine ne, ne yazdığını öğrenmem lazım. Hiç iyi olmadı ve benim şiirlerimden nefret ettiğini biliyorum. O yüzden bunu okuman gerekmiyor. Tamam mı? Ben okumak istiyorum. Tamam, bir dakika arkadaş. Arka. Tamam. Diyor ki ben okumak istiyorum. Neden? Çünkü şiirler hoşuma, gerçekten hoşuma gidiyor. Neden yazım tarzından dolayı yargılamayayım? Bu arada şöyle söyleyeyim. Benim karakter amca olsa da ben de gerçekten senin, tamam mı? Şiirlerini beğeniyorum. Ve diğerlerinin şiirlerini es geçtiğim zaman, tamam mı, senin şiirlerini gerçekten de okuyorum. Böyle iki böyle kalpazanlık yapıyoruz, iki böyle eşek şaklabanlık yapıyoruz ama gerçekten de Natsuki'nin vermiş olduğu sır, yani mesaj gerçekten de çok derin. Hoş, şiirlerinden birini ilk defa okuduğumda pek incelememiştim. Ama seni şimdi daha iyi tanıyorum. Ve Yuri'nin senin yazım tarzının kendininkinden daha amatörce olduğunu düşünmesi yanlış. Evet. Öyleyse onun niyeti hep iyidir ama bazen mutlak mutluluğa o kadar odaklanıyor ki insanlar nasıl o ne istediğini anlamıyor. Hmm, anlıyorum. Aa, yerim seni. Yerim seni. Yerim yerim seni. Aldım. Ben daha aldım. Ben de aldım. Bir. Bunun onun için ne kadar zor olduğunu hiç fark etmemiştim. Ama nihayet kendini zorlayarak kollarını uzatıyor ve şiiri üstüne koyuyor. İstersen okuyabilirsin. Bu tarafa dön. Sanki suratıma bakmanı istemiyorum. Ben bakacağım suratına, tamam mı? <clears throat> Çünkü sen Attila İlhan gibi yazmış, şaka gibi. Yarın benimle birlikte daha renkli olacak. Ama bugün renksiz olunca sadece yere bakabiliyorum. Bakışlarım artık biraz daha ileriye dönük çünkü sen bana bakıyorsun. Bir şey söylemek istediğimde bağırarak söylüyorum. Ama en içten hislerim bir türlü çıkmıyor ağzımdan. Kelimelerim artık biraz daha az boş. Sen beni dinliyorsun.
Bir şey beni aşınca azimle ileri yürüyorum. Ama kendimi küçük hissedince pek ilerleyemiyorum. Biraz daha dik duruyorum artık. Çünkü sen yanımda oturuyorsun. Kendime tüm kalbimle inanıyorum. Ama her şey paramparça olunca ne yapıyorum? İnancım artık biraz daha güçlü. Çünkü sen bana güvendin. Kalemim duygularımı sınıyor hep. İyi bir yazar, yazar değilim. Elimden gelen bu kadar. Şiirlerim artık biraz daha değerli. Sen beni düşünüyorsun. Çünkü sen, çünkü sen, çünkü sen. Ha, çok eğlenceliymiş ama biliyor musun? Şu, şu ekran görüntüsü alma olayı. Bana neden öyle bakıyorsun? Eğer hoşuna gitmediyse söyle. Sana kızmam. Hayır, hoşuma gitmediğinden değil. Kesinlikle, kesinlikle değil. Sadece okuması biraz şaşırtıcı bir şiirdi. Ama senden bu kadar hoş şeyler çıkması alışkın değilim galiba. Öyle demesene, aptal. <laughs> Yazmamın amacı ne olduğunu sanıyorsun? Söyleyemeyeceğin şeyleri ifade etmek. Evet, anladım. Kesinlikle bana aşıksın. Ve ben, ben sana açılacağım, bekle. Tamam. Bazen öyle a- ne olay anla, anlamadığım için üzgünüm. Bir niyetim yok. Ve bunu bana gösterdiğine sevindim. Hoşuma gitti. Yani tabii. Ben usta olduğum için. Ha, tabii bak. Kendini <laughs> yalnız unutma ki ben de bazen bu şeyleri düşünebiliyorum. Biliyor musun, bana nazik davrandığında anlamlı oluyor. Natsuki'nin tatmin olduğunu hisseder hissetmez şiiri ona yeltendim. Ama tam da bunu yaparken Natsuki ellerimden tutup bana doğru itiyor. Onun küçük ve yumuşak ellerini sert kavrayışı beni şaşırtıyor. İstemiyorum. İstemiyorum. Açıkça söyleyemediğinden şiirini bana dolaylı yoldan vermeye çalışıyor. Ah, madem öyle bende kalsın. Onunla uğraşmaktansa ona uymayı seçiyor. Güzel. Almasaydın ben. Boş ver. Sadece şiiri istemene sevindim. Natsuki sözlerini yutup konuyu orada kapatıyor. Yüz ifadesini gizlemek için elinden geleni yapmasına rağmen kendi kendine hafifçe gülümsediğini görebiliyorum. Şimdilik bu kadar. O yüzden başkası şi- görmeden şiiri bir yere koy. Olur mu? Aa, aynen. Onu halledeyim. Bunun üzerine yerime dönüp nasıl şiirini çantama koydum. Arkadaşlar şöyle yapalım. Videoyu burada bitirmek istiyorum. Buraya kadar izledi- izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Normalde nasıl söylesem bu tarz oyunlar bu kadar sü- sürmez yani. Niye bu kadar sürdü ben de anlamadım ki. Şu festival fikri, festival kısmını çok merak ediyorum. Sonraki videoda kesin orayı göreceğimize söz veriyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.